Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte gece üçte Minecraft'ta Crow Seed ile gireceğiz arkadaşlar. Evet, biliyorsunuzdur Brawl Stars'ta Crow diye bir karakter var. Ve bakalım bugün Minecraft'ta o Seed'le girince neler olacak. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok böyle video istiyorsanız aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Aranızda hala kanalıma abone olmayanlar varsa aşağıdan kanalıma abone olurlarsa videoyu geçmeden önce çok sevinirim. Ve bütün videolarımdan haberdar olmak için de abone olduktan sonra bildirimleri açmayı unutmayın dostlarım. Her neyse arkadaşlar, videomuza geçmeden önce şurada da Instagram hesabım çıktı. Instagram'dan gelen D M'lere cevap veriyorum. Siz de takip ederseniz, siz de D M atarsanız siz de D M'inize cevap veririm. Takip ettikten sonra D M atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, Create'de öldükten sonra burada dünyanın ismini istediğiniz bir şey koyabilirsiniz. Ben dünyanın ismini Brawl Stars Crow koyacağım. Yani Brawl Crow koyacağım. Hiçbir anlamı yok. İstediğiniz bir şey koyabilirsiniz buraya. Sadece burada dünya için bir seed bırak kısmına Crow yazıyorsunuz. Bonus anda açmak size kalmış. Açabilirsiniz, açmayabilirsiniz de tamamen dediğim gibi size kalmış bir durum. Ardından direkt dünyamıza giriş yapabilirsiniz. Ben dünyaya girerken eğer dünkü videomu izlemediyseniz bu video bittikten sonra şuradaki karta tıklayarak dünkü videomu izleyebilirsiniz. Ve dünkü videoma gelmiş aralarından beğendiğim en iyi beş yorum şu anda ekranında. Yorumların için hepinize gerçekten çok teşekkür ederim dostlarım. Ben böyle diğer YouTuber'lar gibi böyle teşekkür videosu falan çekmiyorum. Saçma geliyor ama iyi ki varsınız dostlar. Gerçekten yani teşekkür ederim. Bunun için ayrı bir video çekmeme gerek duymuyorum. Yani her zaman teşekkür ediyorum ben size. İlla bir video çekmem gerekmiyor diye düşünüyorum. Her neyse, videoyu beğenmeyen varsa dünyaya gelene kadar videoyu beğensin. Dünyada dönüp duruyor, bu ne lan? <laughs> Niye giremedim ben? Evet arkadaşlar, dünyamıza giriyoruz herhalde. Ee, oluşturuluyordur şu anda herhalde. Evet, suyun içinde doğduk. <laughs> Bir dakika, suyun içinde doğmadık. Okyanusta doğduk. Bu ne lan? Arkadaşlar. Dur küçük zombi dur. Zaten karışık ortalık. Dur dur. Dur vurma. Allah'ım bu ne? Bu ne oğlum, suda doğduk baya. Şunu kırabilir miyim ben? Bak bana vurmayın bir. Bana vurmayın dur. <laughs> Bonus sandığı kırmak istiyorum. Ben nasıl çıkacağım buradan? Allah'ım kıramıyorum. Dur bir de sizle uğraşmayayım. Kıramıyorum. <laughs> Abi challenge'a bak. Kıramıyorum. Dur. Kırabilir miyim artık? Ne olur ne olur ne olur. Vurmayın bana, vurmayın bana. Hayır. Vurmayın, kırayım şunu, kırayım kırayım. Ne olur kırayım, ne olur kırayım, ne olur kırayım. Oh be, kırdım. Tamam. Berke firar arkadaşlar. Oh be. Oğlum biz nasıl bir dünyada doğduk? Bunlar ne? Şunlar ne böyle? Biz bir dakika, harbiden biz nerede doğduk şu anda? Denizin ortasındayım. Evet, denizin ortasında nasıl hayatta kalınır? Evet arkadaşlar, öğretiyorum. Önce dalıyorsunuz ve balık balık öldürüyorsunuz. Zombilere dikkat ediyorsunuz. <laughs> İlk kaide öl ölmemesi için zombilere dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. İlk şey yapmanız gereken şey bu. Zombilere dikkat ediyorsunuz. Ve canınızı yüksek tutuyorsunuz. Oğlum bir dakika, ben ne yapacağım burada? Lan denizin ortasında ben ne yapabilirim? Oyun. Ben ne yapacağım burada harbiden? Şuradan birkaç balık öldüreyim bari. Üzgünüm balıklar. Şöyle yaşama devam etmem için sizi öldürmem gerekiyor.
Bir dakika, ben yanlış bir şey görmedim değil mi? Evet arkadaşlar merhabalar. Ben Crow. Crow değil mi bu? Crow değil mi bu? Ya benim skinim bu değildi. Crow'a dönüşmüşüz herhalde. Ben Brawl Stars çok bilmiyorum arkadaşlar ama sanırım bu Crow. Yani bilenler yoruma yazsın. Bunun Crow olması gerekiyor. Tam hatırlamıyorum ama sanırım Brawl Stars'taki Crow'du bu. İyi, Crow'a dönüşmüşüz. Tamam, şimdi Crow'a dönüşmüşüz ama denizin ortasında ne işimiz var? Ya okyanusun ortasında yüzüyorum yüzüyorum bir yere varamıyorum. <laughs> Ne yapacağım ben şimdi? Nereye kadar yüzmem gerekiyor? Güneş de tam tepemde. Nereye kadar yüzeceğim ben böyle? Bu ne lan? Bir dakika, acaba suyun altında bir yaşam yapabilir miyiz arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Tam şu noktaya ben bir suyun altında yaşam kurabilir miyim sizce? Ama odunum çok az ve başka ağaç kaynağım yok arkadaşlar. Bunlarla sizce bir yaşam kaynağı kurabilir miyim aşağı? Şu zombilerden uzak bir yerde mesela. Özellikle küçüklerden. Ha? Seni öldürmek istiyorum. Baltayla öldürmeyeceğim arkadaşlar bunu çünkü başka odun kaynağım yok. Başka odun kaynağım olmadığı için bunu böyle yumruklayarak öldüreceğim. Öl ulan öl. Öl öl. Ölmüyor da lan. Bak kardeşim. Karaya çıkarsan seni öldürürüm ama burası senin yemek. Denizde denizde ben seni nasıl öldürürüm su, su zombisini? Öl artık be. Bıktım ya da git bulaşma bana. Ya öl ya da bana bulaşma. Nereye gittin? Ha orada. Ya öl ya da bana bulaşma artık. Oğlum ölmüyor lan. Ölür müsün? Allah'ım illa baltayla vurduracak ya. Allah razı olsun, baltayla tek yedi. <laughs> Allah. Bu ne oğlum ya? Yeter, yoruldum. Yarım saattir zombiye vuruyorum ölmüyor. Zaten Crow'a dönüşmüş şu karakterim, güçsüzleşmiş herhalde. Vuruyorum vuruyorum ölmüyor. Tamam. Şuraya bir base yapmayı deneyeceğim arkadaşlar şimdi. Yani dediğim gibi deneyeceğim. Şöyle hemen bir şey yapmayı deneyelim bakalım. Allah boğuluyorum. Aa, tamam. Burada biraz hava almam lazım. Tamam, havamızı aldık, devam. Şimdi buraya güzel bir şey yapacağım arkadaşlar. Ee, ev yapmaya çalışacağım. Yani içerideki suyu odun koyarak boşaltmaya çalışacağım. Umarım başarılı olabilirim. O kadar odunum var mı acaba? Aa, boğuluyorum. Oh. Az kalsın boğuluyordum arkadaşlar. Ve o su... Ya git şuradan sinek. Benim videolarımda niye hep sinek var ya? Ya oğlum bak. Beni rahat bırakın artık. Sizinle uğraşmak istemiyorum. Tamam. Şimdi şöyle biraz daha gir. Şuraya şöyle blokları koy. Tamam. Ee, Allah! Boğulacağım burada. Boğulacağım burada. Aa, kırıl kırıl. Oğlum <laughs> kendi kendimi kapattım. Aa, açıldı. Çık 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 çık. Aa, kendi kendimi boğuyordum lan. Vallahi kendi kendimi boğuyordum ha.
Yemek de yiyemedim yarım saat. Kendi kendimi boyuyordum oğlum. Aa, niye gereksiz atraksiyonlar bunlar? Şuradan şu kumlardan almam lazım arkadaşlar. Evin içine bunlardan koyacağım. Ki hani e, içindeki su gitsin. Ya oğlum git git. Allah Allah, ben bunlarla mı uğraşacağım? Bu ne ya? Gidin beni rahat bırakın ya. İstemiyorum ben sizinle uğraşmak ya. Allah Allah. Beni rahat bırakın ya. Yemin ediyorum sinirim bozdunuz oğlum, gidin ya. Ben bulaşmak istemiyorum sizinle ya. Zaten garip bir dünyadayım. Şuna bak. Hiçbir şey yapamıyorum. Sinek gitsene. <laughs> Gitsene ya, git git. Tamam, şu kumları kazıp hemen yukarı çıkıyorum arkadaşlar. Nefes alıp alıp inmem lazım. Garip bir dünyadayız vallahi ya. Tamam. Şimdi buranın içini kumlarla doldurmam gerekiyor. Ama bu biraz uzun sürecek gibi duruyor. Bayağı uzun sürecek. Evet dostlar, uzun bir süre ardından en sonunda hallettim şu an ama inanılmaz karanlık zaten. Ama en sonunda hallettim. Burayı ben sudan arındırdım arkadaşlar. Ama şu an o kadar karanlık ki bir şey göremiyorum. Ana kömür. Oğlum ben kömürü nereden buldum lan? Allah Allah. Kömürü nereden buldum ki ben? O yo. Ku, ku, kum akmayacak. Bir dakika, kumun akmaması gerekiyor. Heh, tamam. Böyle olacak arkadaşlar. Tamam. Tamam. Bir